Merhaba değerli dostlar. Size evimin nasıl bu kadar elektrik, bu kadar tasarruflu olduğunu anlatmaya çalışacağım. Bakın 23 lira, 41 lira, 45 lira, 48 lira bakın. Ocak'ta 63 lira, Şubat'ta 43 lira, Mart'ta 46 lira, Mayıs'ta şu en son 29 lira. Hep düşük. Değerler düşük. Niye düşük? Size anlatmaya çalışacağım. Çamaşır makinem A+++, yani en ekonomik olan çamaşır makinelerinden 8 kilo ve 11.220 litre yıllık su tüketimi var. En büyük özelliği gördüğünüz gibi 196 kWh yıllık tüketimi var, elektrik tüketimi var. Bunu nasıl yapıyor? Bunu şöyle yapıyor. Onu da makinenin başında anlatayım. Bakın burada bir logo var gördüğünüz gibi. Soğuk su ve sıcak su. Bu cihazda iki tane su var. Su girişi var. Biri kombiden gelen sıcak suyla alıyor. Bir diğer tarafta soğuk suyu alıyor. Biz her zaman sentetik, genelde 2 saatlik 2 saatlik programla kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi 1 saat 50 dakika diyor. 2 saatlik programla kullandığımız halde hem elektrik tüketimi coşmuyor hem de çamaşırlarımız gayet temiz oluyor. Arkasında dediğim gibi iki tane giriş var. O girişlerden birinden soğuk suyu, diğerinden kombiden gelen sıcak suyu alıyor. Bu sayede alet içindeki suyu ısıtmak için elektrik harcamıyor. Gördüğünüz gibi Bosch seri 4 bir makine. Yaklaşık alalı 7 sene oldu ve hala aktif, sorunsuz çalışıyor. Ve herhangi bir sorun olmadı ve tüketiminde herhangi bir değişiklik olmadı. Yine aynı şekilde tüketime devam ediyor. Bulaşık makinem Bosch Power 55 serisi. Enerji tüketimi A+. Gördüğünüz gibi 290 kWh yıl saate sahip. Oldukça iyi bir çamaşır bulaşık makinesi. Yine bunu da ekonomide değil, her zaman gördüğünüz gibi 70'li derecede çalıştırıyoruz. 70'lik ayarında kullanıyoruz. Gayet iyi bir bulaşık makinesi ve hiç arıza yapmadı. Bu da aynı şekilde 7 yaşında. Hiçbir sorunumuz olmadı şu ana kadar. Bir daha bakayım, 290 kWh tüketimi var. Bu da Bosch buzdolabımız, yine Bosch marka. İçi tıka basa dolu ama tıka basa dolu olmasına rağmen ve ayarı da göstereyim size. 4'e eksi 18 hep bu ayarda, yaklaşık 7 senedir ya da 6 senedir bu ayarda. Bunun da tüketimi A++ 285 kWh yıllık tüketimi var. Bakın dondurucusu da burada. No Frost bir buzdolabı. Gördüğünüz gibi hiç karlanma yok, bir şey yok. Bu da elektrik tüketimi 285 kWh yıllık tüketimi var. A++.
Genelde vaktimizi bilgisayarla geçiriyoruz. Televizyon fazla izlediğimiz yok. 2 tane, 3 tane laptop var bu evde. Herkesin kendi laptopuyla 90'lık, 65'likti pardon, 65'lik bir adaptörle işimizi görüyoruz. 65'lik bir ekran kartı olmayan notebooklarımızı kullanıyoruz. Notebooklarımızda ekran kartı olmadığı için tüketimleri düşük ve bir şarjla bayağı bir süre çalışabiliyor. 2 saat 41 dakika falan. Süpürme işini bu cihaza bıraktık. Günde bir defa çalışıyor. 2500 mAh pili var. 2500 mAh benim telefonum neredeyse aynı kapasite olarak. Fakat bu alet yaklaşık şarjının %52'siyle 60 metrekarelik süpürme alanını halledebiliyor, temizleyebiliyor. Gayet de memnunuz. Pislik yok, bir şey yok. Bunun da eve gelmesiyle tüketim daha da düştü. Evimiz de gayet temiz oldu. Bize de zaman arttı. Bu da Xiaomi Mi Vacuum Essentia. Görüldüğü gibi elektrik tüketimleri burada daha detaylı görmek mümkün. Ben size şöyle göstereyim. Mesela en sıcak olduğu, havanın en soğuk olduğu Ocak ayında bile buna kombinin daha fazla çalışması dahil 81 kW bir elektrik harcanmış. Kombimiz gördüğünüz gibi. Basınca hep dikkat edelim. Şu an tabi yaz ayındayız. Basınç düşük. Markası da bu. Seri modeli de bu. Logomax. Buderus.